Haberimize başlamadan önce bizi desteklemek için nokta dahi olsa yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Nahçıvan'daki Azerbaycan mevzilerine Ermenistan askerleri tarafından çeşitli yönlerden ateş açıldı. Ateşkesi bozma girişimi nedeniyle bölgede tansiyon yükseldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan ordusunun Nahçıvan'daki Azerbaycan mevzilerine açtığı ateş sonucu bir Azerbaycan askerinin yaralandığını duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs gecesi, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Babek bölgesindeki Aşağı Buzgov kasabası yakınlarında, Azerbaycan mevzilerine Ermenistan askerleri tarafından çeşitli yönlerden ateş açıldığını duyurdu. Açılan ateş sonucu, Elhan Muradov isimli Azerbaycan askerinin omzundan yaralandığı aktarıldı. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan sınırında çatışma çıktığını duyurdu. Bakanlık, çıkan çatışmada bir askerin öldüğünü duyurdu. Açıklamada, yaralı askerin ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldığı ve hayati tehlikesinin olmadığı belirtildi. Ermenistan tarafının cevap ateşi ile susturulduğu ve bölgedeki durumun Azerbaycan ordusunun tam kontrolü altında olduğu ifade edildi. Dün Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, keşif ve sabotaj grubunun, Azerbaycan-Ermenistan sınırında Azerbaycan ordusunun mevzilerine giden yolda mayın döşeme faaliyetleri yürüttüğünün tespit edildiği, operasyon sonucu altı Ermeni askerinin kuşatılarak esir alındığı ifade edilmişti.